C H P'de kurultay ne zaman diye soruluyor. C H P'de kurultay ne zaman? Kongre takvimi açıklandı. Her zaman normalde mahalle kongreleri, ilçe kongreleri, il kongreleri ve kurultayın ne zaman yapılacağı aynı takvim içinde açıklanır. Ama bu kez bir değişiklik yapıldı. Mahalle, ilçe, il kongreleri açıklandı takvimde ama kurultay açıklanmadı. Neden? Şimdi genel başkan televizyon ekranlarına çıktığında canım diyor yerel seçimden önce diyor kurultay tabii ki yapacağız diyor ya tabii ki yapacağız diyor falan. Ama kurultay ne zaman yapılacak? Şimdi ilçe, il delegasyonlarında duruma bakılacak. Şimdi orada eğer kazanır bir pozisyon görürse genel merkez bu sefer diyecek ki e, kurultay kararı alıyorum. Kim? Parti meclisi. Hangi parti meclisi? Ekim ayında il delegasyonları ortaya çıkacak ya. yirmi altı Temmuz iki bin yirmi üçten sonra yani iki bin Ekim iki bin yirmi üçte karar alacak olan parti meclisi aslında görevi bitmiş, hiçbir hukuki bağlayıcılığı olmayan, yani boşta kalmış, yok olmuş bir parti meclisi karar alacak. Diyecek ki yerel seçimden önce kurultay yapılsın. Neden? Çünkü bakacaklar ki il delegasyonu onları destekleyecek bir pozisyonda. Ha, il delegasyonu çıktı, Ekim ayında belli oldu. Baktılar ki seçilemeyecek pozisyondalar. Bu sefer diyecekler ki e, yerel yönetimler var. Şimdi parti seçime giderken e, böyle bir e, parti içi seçim atmosferine giremeyiz. Kurultayı seçimden sonraya erteliyoruz diyecekler. Kim? Parti meclisi. Hangi parti meclisi? Görev süresi bitmiş olan parti meclisi. Yerel seçimden sonra işte Kadıköy, Çankaya, işte Bakırköy, Beşiktaş falan kazanacaklar ya. İşte oralarda o delegasyonu etkileyerek yani abi seni işte belediye ya işini görürüz, işe alırız, çocuğun işsiz ya hallederiz falanlarla delegasyon yapısı kurulacak ve ondan sonra kurultay yapılacak. Kurultay ne zaman diye soranlara kısaca özet şu: eğer il delegasyonunda genel merkezi destekleyecek bir yapı oluşursa, bir delegasyon oluşursa yerel seçimden önce, eğer böyle bir ihtimal olmaz, eğer genel merkez sarsılacak bir, değişebilecek bir delegasyon yapısıyla karşı karşıya kalırsa kurultay yerel seçimlerden sonra yapılır. Ama her türlü kurultay kararını alacak yapı olan parti meclisi aslında yirmi altı Temmuz'da görevi bitmiş bir parti meclisi. Yani niye onlar karar verecek o gün? O da meçhul. Yani ben niye karar vermiyorum? Ben karar vereyim. Hiçbir farkı yok. Parti ne hale geldi, ne hale. Yazık.